Mehmet Ayhan, buyurun Mehmet Başkan.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Değerli Oda Başkanlarım, sınırın sıfır noktasından sizleri saygı muhabbetle selamlıyorum. Sayın Genel Başkanım, bütün arkadaşlar çiftçi pamukla ilgili girdiler, anlattılar. Fakat bizim anlatacağımız çok farklı. Biz burada <clears throat> farklı bir muamele görüyoruz. Özellikle Akçakale bölgesi elektrikle sulama şu anda 230 lira. Sayın Genel Başkanım, bir dekar başına 230 lira çiftçimiz su bedeli ödüyor. Burada tabi ister istemez burada çiftçimiz mağdur oluyor. 60 derece altında 230 lira su bedeli ödüyor. Başka yerlerde ne kadar ödüyor? 49 lira bir su bedeli ödüyor. Cazibe'den bizim su bedellerimiz 70 lira efendim. Diğer ilçelerimizde efendim, diğer iller, yakın illerde 50 liradan üstün bir yer yok. Şimdi bizim bunun yanı sıra tabii pamuk üretimiyle ilgili mazot, gübre, bu bilindik şeyleri daha önce arkadaşlarımız ifade etmişti, bütün başkan arkadaşlarımız. Tekrar ben bu konuya değinmeyeyim. Bölgemizde şu anda %70'lik bir azalma var. Pamuk, Şanlıurfa pamuk denildiği zaman Harran ve Akçakale bölgesidir zaten. Bizim bölgemizdir. Şu anda bizim bölgemizde %70 azalma var Sayın Genel Başkanım.
%70.
%70 resmi kayıtlara göre şu anda %70 bir eksiklik var. Sınıra yakın olan arazilerimizde çiftçinin kendi tapulu olan arazilerinde milli savunmaya yakın olan arazilerde çiftçiye üretim hakkı verilmiyor Sayın Genel Başkanım. Öyle bir sıkıntımız da var. Ben bunun için yanınızı rahatsız etmeye geleceğim. Fakat pandemi dolayısıyla şu anda duruyoruz. Şu anda çiftçilerimiz orada mısır ekemiyor. Sınıra 1 kilometre kala mısır ekemiyor. Bu konuda da bir sıkıntımız var. Alayla görüştük, taburla görüştük, karakolla, yani her tarafla görüştük, askeriyle. Fakat o sıkıntımız çözülmedi. Şu anda çiftçimiz orada hiçbir şekilde menavabe sistemi dolayısıyla adam buğday ekmek zorunda kalıyor. Mısır ektiği zaman orada da onu askeriye yok ediyor. Bunu ekemezsin diyor. Yasak koydu. Orada ayrı bir sıkıntımız var Sayın Genel Başkanım. 3 yıllık menavabeden dolayı şu anda pamuk ekilen araziler az oldu Sayın Genel Başkanım. Ve şu andaki çiftçinin durumu çok iç açıcı değil Sayın Genel Başkanım. Desteklemenin bir an önce desteklemeye el atılması lazım. 1200 ile 1400 lira kuruş arasında yükselmesi lazım. Pamuk fiyatlarının devlet, Çukobirlik, Tarsim, Tariş gibi kurumlara bu pamuklarının fiyatlarını keserek alması lazım. Şu anda çiftçimizin şu an ürettiği pamuğun kilosunu 5 liraya üretiyor. 5 liranın altında zaten satılıyor şu anda pamuk, başkanların söylemine göre. Burada çiftçimiz gerçekten, pamuk üretici çiftçimiz çok mağdur. Sizden istirhamımız, Bir şekilde pamuğa yönelelim. Pamuğa nasıl domatesle yöneldik, bir şeyler yapabildik. Pamuğa biraz daha fazla üstüne gidelim. Ben emrinizdeyim her zaman için Sayın Genel Başkanım. Ne gerekiyorsa emrinizdeyim. Sayın Başkanlarımı saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum.
Yapacaktık biliyorsunuz. Geçen sene de yaptık.
Evet Sayın Genel Başkanım.
Kalabalıklarla basın toplantıları, oda başkanlarımızla, kalabalıklarla yine hasatlar, meclis çıkarması.
Evet Sayın Genel
Tabii süresi geldiği için bunların hiçbirini yapamadık. O manada elimiz kolumuz bağlandı.
Evet.
Şimdi yapacağımız işte video konferanslarla sizden aldığımız bilgileri karar vericilere, hükümetin organlarına iletmek, Cumhurbaşkanımıza iletmek yani.
Evet Sayın Genel Başkanım.
Şu an yapabileceğimiz bu.
İnşallah Sayın Genel Başkanım. Ben
Aralıkta çok hareketli günler geçirecektik. Hep alanda olacaktık.
inşallah
Bu sene niyetimiz de oydu.
kısmet nasip Allah'tan bir şey.
Dolayısıyla nasip inşallah bu şekilde mücadele devam edeceğiz.
Nasip, nasip.
Evet.
İnşallah Sayın Genel Başkanım, özür diliyorum. Benim şu an yeni acımız taze, cenazeden geldim. Direkt toplantıya geldim. Amcamın hanımı, yengem vefat etti. Taziyemiz var.
Mekanı cennet olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Bana bir emriniz, bir isteğiniz Sayın Genel Başkanım.
Allah'a emanet olun.
Bütün başkanlarım saygılar, sevgiler, muhabbetlerle selamlıyorum sizleri.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hadi.